Bak ortalığı. Gel diyorum sen istifa ederim, yakarım bak, yemin ederim yakarım. Yeter ya.
Ortalığı yakarım diyerek güvenlik amirlerini tehdit etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanvekili Nuri Aslan hakkında soruşturma başlatıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yerine seçilen İ B B Başkanvekili Nuri Aslan, İmamoğlu ve diğer şüphelilerin sorgulama işlemleri sırasında adliyeye giden isimler arasındaydı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan şüphelilerin sorguları sırasında güvenlik görevlileriyle tartıştı. Güvenlik amirlerini tehdit etti.
Yakarım bak ortalığı. Gel diyorum sen istifa ederim, yakarım bak, yemin ederim yakarım. Yeter ya.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Aslan hakkında adliyenin güvenlik görevlilerini tehdit ettiği tespitiyle görev yaptırmamak için direnme suçundan soruşturma başlattı.